Bu derece aciz ve zayıf, insan aciz ve zayıf, fakir ve muhtaç olan ruhu beşere, insanların ruhlarına ibadet, tevekkül, tevhid, teslim ne kadar azim bir kâr, bir saadet, bir nimet olduğunu bütün bütün kör olmayan görür, derk eder.
Ah be.
Malumdur ki zararsız yol, zararlı yola tercih edilir. Zararsız yol tercih ediliyor. İbadet etmek, Allah'a kulluk etmenin bir zararı yok. Bu yolu tercih etmek lazım. Etmezsen ne olur? yüzde doksan dokuz zararlı bir yol yani. Ebedi bir cehenneme gitme şansın var. Eğer kulluk etmezsen. Halbuki meselemiz olan ibadet yolu, ubudiyet yolu zararsız olmakla beraber ondan dokuz ihtimal ile ebedi bir saadet hazinesi vardır. Bir saadet-i ebediye hazinesi var. Nerede? Allah'a ibadet yolunda. Fısk ve sefahat, yani günahlı yol ise hatta fasıkın itirafıyla dahi menfaatsiz olduğu halde hiçbir faydası yok. Ondan dokuz ihtimal ile şekavet-i ebediye helaketi, yani cehenneme gidebilir. Allah korusun cehenneme düşme ihtimali onun için oluyor yani. Fısk ve sefahat kişiyi cehenneme götürür. Tövbe etmezse. Bulunduğunu icma ve tevatür derecesinde hadsiz ehli ihtisasın, kimler söylemiş böyle olduğunu? yüz yirmi dört bin peygamber, milyonlarca evliyalar, bütün semavi kitaplar fısk ve sefaatin Allah'a ibadet edilmeden günahla yaşanılan bir hayatın cehennemi netice vereceğini söylemiş. Ve ehli zevkin ve keşfin, yani veli zatların ihbaratıyla muhakkaktır. Elhasıl ahiret gibi dünya saadeti dahi ibadette ve Allah'a asker olmaktadır. Ahiret gibi dünyada da mutlu olmak istiyorsan ibadette ve Allah'a asker olmakta. Öyleyse biz daima elhamdülillah ala taati ve tevfik demeliyiz ve Müslüman olduğumuza şükretmeliyiz. Müslüman olduğuna teşekkür et yani. Birçok kişi bu imkanı bulamamış olabilir. Ve bak şurada on beş yirmi dakikadır şuradayız namaz harici. E, bir sıkıntı geliyor mu? Yani buradan çıkınca canın sıkılıyor mu? Tüh ya ne yaptık? Ama günah işleyince canın sıkıntı geliyor.
Aynen.
Günah işleyince sıkılıyorsun. Çünkü vicdanın, vicdanın rahatsız oluyor yani. Zaten günah ne demek? Senin vicdanını rahatsız eden şeyler günahtır yani. Hemen vicdan söylüyor bu yanlış ya. Tüh bunu yapmasaydım. Hemen vicdanın oradan sıkıntı ama namaz kılınca, iyilik yapınca mutlu olmuyor musun? Bir iyilik yapınca hemen sevinç duyuyor adam.
Evet oluyor hocam.
Bu hemen bak ücreti peşin koymuş Allah. İyilik yapar yapmaz içinde mutluluk var.
Cennetteki şeyinden hariç dünyada da mutlu oluyorsun. Bir hayvana iyilik yaptığın zaman, birisine yaşlıya yardım edince veya işte ibadet ettiğin zaman hemen içinde zaten mutluluk var.
Hocam
Cennete gitmeden burada veriyor Allah ücreti yani.
bir şey sorabilir miyim? Hani kötülük yapınca bir şey dediniz ya hocam, hüzün gibi bir şey geliyor.
Evet.
E yaparken niye gelmiyor hocam?
Yaparken şeytan, şeytan ve nefis senin hissiyatını örtüyor.
Ee, tamam hocam.
O işi yaparken nefis ve şeytan senin e, vicdanını ve hissiyatını e, yönlendirdiği için o an hissedemiyor. Sonradan kendine gelince diyorsun ki vicdan ne yaptın sen diyor. O zaman uyanıyor. O an aklını örter diyor insan.
Tamam hocam.
Şeytan diyor ki ben iki yerde insana hakim olurum. Ben iki yerde insana hakim olurum. Birincisi çok öfkeli olduğu zaman, ikincisi de çok şehvetli olduğu zaman diyor yani. İki yerde ben kandırırım diyor insanı.
Burada ne yazıyor?
O yüzden ana Peygamberimiz diyor öfke şeytandandır yani.
Yeter hocam yeter.
Bir anlık öfkeyle adam birisini vuruyor. Bir dakika, bir dakikada öldürüyor.
Camide de öyle yatıyor.
Ömrü boyunca pişman oluyor. Bir de hapise yatıyor. Ahiretteki cezası da başka yani. O yüzden e, böyle uyanık olmak lazım. Dikkatli olmak lazım.
Kardeşim.
Evet, Allah rızası için El Fatiha.
Çok güzel bir sohbetti hocam.
Evet.
Allah razı olsun.
Ağzını sağlık hocam.
Hocam.